Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evlerimizin en popüler, en bereketli çiçeklerinden biriyle, yani para çiçeğiyle beraberiz. Yeşim bitkisi olarak da bilinen bu harika sukulent yuvarlak ve parlak yapraklarıyla adeta bir para kesesi gibi duruyor. Peki bu çiçeğin bakımı nasıl yapılır? Bolluğu çoğaltmak için onu nasıl çoğaltırız? Ve en önemlisi Feng Shui'ye göre evde hangi yöne koymalıyız ki bize gerçekten şans getirsin? Hazırsanız para çiçeğinin tüm sırlarını keşfetmeye başlayalım. Para çiçeği bakımı oldukça kolay ama birkaç püf noktası var. Unutmayın, para çiçeği bir sukulent. İlk olarak ışık ihtiyacından bahsetmek istiyorum. Para çiçeği aydınlığı çok sever. En iyi konum doğrudan güneş ışığı almayan ama bol aydınlık bir pencere önü. Eğer yeterli ışık alırsa yapraklarının kenarları hafif kızarır. Bu bitkinin sağlıklı olduğunun bir işaretidir. Yetersiz ışıkta yapraklar soluklaşır ve dökülebilir. İkinci olarak sulama ihtiyacı. Bakım esnasında yapılan en büyük hata aşırı sulamadır. Toprağın kurumasına izin vermelisiniz. Sulama yapmadan önce parmağınızı toprağın 3-4 santim altına sokun. Eğer toprak tamamen kurumuşsa sulama zamanı gelmiş demektir. Kışın bu süre uzayabilir, yazın ise kısalır. Unutmayın, az su çok sudan daha iyi. Ve toprak ve saksı seçimine gelirsek eğer, sukulentler için özel hazırlanmış drenajı yüksek bir toprak kullanın. Saksının altında mutlaka su tahliye delikleri olsun. Ve şimdi de nasıl çoğaltıyoruz bunu anlatmak istiyorum. Para çiçeği bolluğu ve çoğalmayı temsil ediyor. Bu yüzden para çiçeğini çoğaltmak da inanılmaz kolay. İki yöntemi var. Birincisi yapraktan çoğaltma yöntemi. En kolay ve keyifli yöntemi. Sağlıklı bir yaprağı gövdeden zarar vermeden dikkatlice ayırıyoruz. Ayırdığımız yaprağı da 1-2 gün gölgede bekletmemiz gerekiyor. Ucunun kurumasını sağlamalıyız. Kuruduktan sonra yaprağı sukulent toprağı dolu bir saksının üzerine yatay olarak yerleştiriyoruz. Birkaç hafta içinde de yaprağın ucundan minik pembe kökler ve ardından da küçük bir para çiçeği çıktığını göreceksiniz. İkinci çoğaltma yöntemi ise dal çeliği ile çoğaltma. Daha hızlı sonuç almak için en ideal yöntem bu sayılır. Para çiçeğinin sağlıklı bir dalını kesiyoruz. Kestiğimiz dalın altındaki yaprakları öncelikle temizliyoruz ve 1-2 günde yaranın kurumasını bekliyoruz. Kuruyan dalı direkt olarak nemli sukulent toprağına dikiyoruz. Kısa sürede de köklenecektir.
Şimdi gelelim en merak edilen konuya, uğur ve bereket. Para çiçeği yuvarlak yaprakları ve canlı yeşil rengiyle bolluk ve refahı temsil ediyor. Peki para çiçeğini nereye koymalıyız? Zenginlik ve bolluk için evimizin veya iş yerimizin güneydoğu köşesine koymamız gerekiyor. Yeni bir işe başlarken veya bir girişimde bulunurken de evimizin veya yine iş yerimizin girişine yakın bir yere konumlandırmamız gerekiyor çiçeğimizi. Ayrıca para çiçeği bolluk enerjisini de temsil ettiği için genellikle banyo gibi durgun veya negatif enerjili alanlardan da uzak tutulması öneriliyor. Bitkinin kendisi kadar bakımınız ve ona gösterdiğiniz özen de pozitif enerjiyi çekmek için önemli. Solan ve sağlıksız bir bitkinin bereket getirmesi beklenemez. Para çiçeğinin temel bakımı, çoğaltması ve Feng Shui sırları bu kadar. Doğru ışık, dengeli sulama ve stratejik bir güneydoğu konumuyla siz de evinizde hem estetik bir güzellik hem de bolluk enerjisi katabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve daha fazla bitki içeriği için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bereketiniz bol olsun.